Arkadaşlar şimdi Elif İnci ile markete geldik. Ne almak isterse hayır diyeceğim. Onu şakalayacağız hep birlikte. Bakalım ne yapacak. Hadi gir bakalım anneciğim. Ne alacaksın?
Bilmiyorum.
Gel gezelim.
Şunu alabilir miyim?
Hayır. Hayır. Alamazsın.
Bunu?
Hayır. Hadi gel abur cubur bakalım. Alamazsın, geç.
Demir. Ne yapıyorsun?
Komşumu gördü. Hadi sen şuradan seç bakalım. Hadi bakalım ne alacaksın?
Sen burada ben almaya geldim.
Evet. Hayır, onu da alamazsın.
Zaten bunu yemiştim bir tane. Eşik geldi sana.
Hadi karar ver buradan bir şeye.
Mesela.
Hayır. Bir tane seçeceksin. Hadi. Seç bir tane.
Elif İnci.
Hayır hayır, dondurma yok. Hayır. Hadi bakalım. Yürü. Hayır. Hayır. Alamazsın onlardan. Hayır İnci, tavşan evi de almayacağız. Yiyecek bir şeyler alıyoruz.
Ne bakayım? Ne bakayım? Şurada benim oyun. Araba alabilir miyim?
Hayır.
Şu araba.
Hayır İnci, araba falan alamayız. Hayır.
Ne alalım?
Yiyecek bir şeyler alabilirsin istersen.
Hayır, ben... Bu.
<laughs> Hayır, ekmek de alamazsın.
Bu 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 bu. Evet.
Hayır, ondan da alamazsın.
Bunları,
Hayır, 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 hayır. Ondan da alamazsın. Hayır.
onları yerine koyuyor.
Ha, düzeltiyorsun.
Neyse şöyle kalsın. Kırmızı da şuna girsin.
Hayır, balon alamazsın.
Balon istiyorum.
Hayır, balon da alamazsın.
Anne.
Hadi. <laughs> Hayır, balon da alamazsın.
Neden alamam?
Başka bir şey seç.
Balon istiyorum.
Hayır dedim. Hayır.
Balon, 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 balon,
Hayır. Balon alamazsın. Koy. Hayır. Seç oradan başka bir şey.
balon, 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 balon.
Seç oradan. Balonu hayır almayacağım.
Neden?
Koy.
Ben istiyorum. Üstüne böyle şey çizer.
Hayır. Yiyecek bir şey.
Ben anne dur ama dur bir şey diyeceğim.
Yiyecek bir şey. Hayır Elif İnci.
Onun üstüne ne çizeriz? Hem yüz hem içine böyle su doldururuz.
Sen beni ikna etmeye çalışıyorsun ama hayır, balon almayacağım. Seç, yiyecek bir şey seç.
Ya şunu söyleyeyim. Şunu da
<laughs> Oradan yiyecek bir şey seç.
dondurma.
Hayır, dondurma da alamazsın.
Bu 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 ben bunu alıp.
Hayır, çikolata da alamazsın. Hayır, onu alıp gidemezsin. <laughs> Hayır, buraya gel. Buraya gel. <laughs> Götürüyor yumurtaların hepsini. <laughs> Hayır, buraya gel. Almıyorsun. <laughs> Tamam. Hayır, hayır. Her şeye hayır. Hiçbir şey alamayacaksın bugün. Arkadaşlar, her şeye hayır bugün. Gel buraya. Nerede o? Buradaymış. Hayır, yumurtaları da alamayız. Koy yerine. Yerine koy. Hayır. Yeter, hadi. Koy bakalım yerine. Hayır. Koyuyoruz yerine. Başka bir şey seçiyorsun prenses. <laughs> Aldı kaçtı ya yumurtaları. Hayır, hayır. Tamam, hayır. Hayır, onu da alamazsın.
Ama her şey hayır diyorsun.
Allah Allah.
Gidiyorum.
Tamam, gel gel, itiraf ediyorum, gel. Ben sana şaka yaptım. Arkadaşlarımla <laughs> beraber. Hayır şakası. <laughs> Bayıldı. Hmm. Hadi tamam, al hadi. Hayır ama jelibon gerçekten hayır. Jelibon gerçekten almıyoruz. Tamam, balon alabilirsin.
Bir başka ne alayım? Başka ne alayım?
Bir tane daha seç. Hadi çıkalım artık.
Bir tane de dondurma.
Hadi bir arkadaşlara veda et.
Arkadaşlar dondurma daha alalım.
Dondurmaya da gerçekten hayır. <laughs> Bayıldı. Hadi şuradan güzel bir şey seç kendine. Veda edelim de. İnci söylemiyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve evet, tintine basmayı unutmayın.
Like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
El salla, hoşça kalın ya.
Esra.
Hoşça kalın.